Şu anda hastaneden geliyorum. Hastaneye gittim. Hastanede olan ganimeti, olan hizmeti, olan teferruatı gördüm. Ellerimi yere sürdüm, şükürler olsun ya Rabbi dedim. Bu kadar teferruatımız, bu kadar iş yapanımız, bu kadar hizmetimiz var Türk milletine. Şükürler olsun dedim Rabbime. Ama millette bir hassasiyet, kötülük var, şükür yok. Ekmekleri de var, aşları da var, işleri de var. Anlıyor musun yavrum? Ya Rabbi sana şükürler olsun diyen yok. Ama ben sokağa çıkıyorum, çöplere bakıyorum, insanların yaşantısına, giyimlerine bakıyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Allah'a şükür Türkiye'm bir şeye muhtaç değil. Aş kuyruğu yok, ekmek kuyruğu yok, sana yağ kuyruğu yok. Anlatabiliyor muyum? Güzel yavrum, et kuyruğu yok. Öğleden sonra giderdim şeye, çayır başına bir kilo kıyma alayım diye. Ya kavuşur alırdım ya alamazdım, yine boş dönerdim. Anlatabiliyor muyum? Bu günleri, bu ganimeti yaşayanlar niye Allah'a şükretmiyorlar? Allah'a şükretmemiz lazım değil mi? Bak şu koltukları görüyor musun yavrum? Şu koltuklar sanki Sultan Süleyman'ın tahtıdır. Hepimiz oturuyoruz onlarda. Niye buna şükretmiyoruz? Şimdi yavrum yiyorlar, içiyorlar. Hala Allah'ına şükretmiyorlar ya. Bunlara dayanamıyorum, tansiyonum yükseliyor. Çocuklarıma bağırıyorum ki gelin beni hastaneye götürün. Bu milletin nankörlüğüne dayanamıyorum yavrularım. Azıcık millet yönlerini Allah'a dönsünler. Azıcık şükürlerini bilsinler. Allah bize can sağlığı vermiş, göz ışığı vermiş, türlü çeşit nimet vermiş. Şu anda biraz önce geleydiniz vallahi kahvaltıda aşağı yukarı 10 türlü şey vardı. Biz bunun şükrünü bilmezsek Allah ne eder bizi?
Canan teyzeciğim, peki gençlere özellikle söylemek istediğim şey var mı?
Ben gençlere şükretmeyi emrediyorum. Rica etmiyorum. Bir neneleri olarak emrediyorum. Evladım bugünkü yaşantınıza şükredin, lütfen şükredin. Ganimet yaşıyorsunuz. Cennet libasları giyinir gibi libaslar giyiyorsunuz. Yapmayın, etmeyin, nankörlük etmeyin. Devletinize dua edin, milletinize dua edin, vatanınızı sevin. Vatanınızı satmayın ya. Güzel yavrum, bu dört duvar olmasa ben burada namusumu koruyabilir miyim? Değil mi? Bu dört duvar kapanacak ki beni kimse görmesin. Üstümü değişeyim. Ben elbisemi nasıl değişeyim burada? Herkes ben görecek beni. Onun için dört şeyi muhafaza edin. Gençlere yalvarıyorum, rica ediyorum, emrediyorum.
Önce Allah'ınıza güvenin, sonra peygamberinize güvenin, sonra vatanınıza güvenin, sonra namusunuza güvenin. Eğer bir kötülük olursa kendinizde arayın o suçu. Acaba ben bugün ne yaptım ki benim bugün yemeğimin dibi yandı? Niye yandı acaba yemeğimin dibi? Bir fakir gördüm, sadaka mı vermedim? Yoksa bir insan kapıma yöneldi, ona içeri buyur mu diyemedim? Acaba ben ne günah işledim ki bugün benim bu yemeğimin dibi yandı? Bunları ayırt edin yavrularım, biraz da kabahati kendinizde arayın. Şükretmesini bilin, Allah'a şükredin. Şu anda cennette yaşıyoruz, bunun kıymetini bilenler yok yavrum. Ama Allah ne eder? Sonunda bir pula muhtaç eder size haber. Seni yetmezse senin çocuğun çeker. İşte bunları gözünüzün önüne alın yavrum. Her kim vatana hainlik ederse dünya cehenneminde yanar. Buna inanın lütfen, inanın buna ya. Allah Muhammed aşkına inanın buna.
Son olarak Canan teyze, okumak üzerine ne dersin? Okumak, araştırmak.
Şimdi hak kelamını okumak bilmeyen cahil olur. Sureti insana benzer, kendisi hayvan olur. Mühim olan Allah'ın kelamını okuyacaksın. Ama bu yazıyla ama öbür yazıyla fark etmez. Yeter çok. Bak benim çevreme, bak kitaplarıma, dön o yanıya. Şeyi dönder. Kamerayı bak, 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 bak. Bak ben o kitapları gözden geçirmişim. Kimisi yeni yazı, kimisi eski yazı. Bak, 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 hep kitaplarım buralarda. İşte bunları okursansa iyiye kötüye aklın erer. Okumazsınsa yine dedim. Allah'ın kelamını okumak bilmeyen cahil olur. Sureti insana benzer kendisi. Aman aman okuyun. Ne buldunuzsa okuyun yavrum. Okuyun, okuyun. Okumayla öğrenilir. Okuyun ki öğrenesiniz. Okumak aydınlık yola götürür sizi. Okumak feraha çıkarır sizi. Okumak doğruyu gösterir sizi. Yavrum dört kitap dördü de haktır. Ama dört kitabı da bozanlar oldu ama Hazreti Kur'an bozulmamıştır. O kıyamete kadar sizin ellerinizde inşallah sağ salim kalacaktır. Nasıl Muhammed bize yendirdiyse o kitabı, biz onun ümmeti olarak o kitabı ona teslim edeceğiz. Sana inandık, iman getirdik, senin kitabında da senin önünde de başımız. Sana eğri ya Resulallah diyeceğiz. Bunları yapmazsanız da yolda kalırsınız, anlamam, son pişmanlık fayda vermez. Sakın öyle çağdaş yaşam falan filan deyip de aldanmayın, şeytana uymayın. Onlar asbaplı şeytandır, onlar melundur. Onların sözüne uymayın. Hakkın sözüne uyun, Hakkın kitabından emredilene uyun. Büyüklerinizi dinleyin, büyüğünü bilmeyenin küçüğü olmaz. Geçmişini tanımayanın geleceği olmaz.